Evet, bugün lotuslu çikolatalı cheesecake yapıyoruz. 400 gram kadar labne peynirimiz var. 2 adet yumurtamız var. 1 çay bardağı kadar toz şeker, 2 yemek kaşığı kadar nişasta, 100 gram kadar eritilmiş tereyağı, 1 paket vanilya, 200 ml krema, 14 tane lotus bisküvite ihtiyacım var. Şimdi yapımına başlayalım. 14 adet lotusumuzu robotta çektim. Hemen 2 yemek kaşığı kadar tereyağım vardı. İçine koydum. Karıştırıyorum iyice. Şimdi muffin kalıplarıma paylaştıracağım. Evet, şimdi muffin kalıplarımıza bisküvitlerimizi paylaştırdım. Şimdi kremasını hazırlamaya geldi. 400 gram kadar labne peynirimi karıştırma kabımın içine aldım. Bir çay bardağı kadar şekerim vardı. Karıştıracağım. Daha sonra nişastamı ekleyeceğim. Labne ile şekerimizi karıştırdık. Şimdi 2,5 yemek kaşığı kadar nişastam vardı. İlave ettim tamamını. Yine iyice karıştırıyorum. Nişastamızı da iyice karıştırdık. Şimdi 120 gram kadar kremam var. Kalanını da çikolatam için kullanacağım. Hızlıca karıştırıyorum yine. İyice yediriyorum. Bu arada bir paket vanilyam vardı. Onu ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra yumurtalarımı ilave edip harcım hazır hale gelecek. 2 yumurtam vardı. Bir tanesini ilave edeceğim. Daha sonra diğerini ilave edeceğim. Hızlıca karıştıracağım ve harcım hazır hale gelecek. Evet, şimdi hamur dağıtıcımı aldım ben. Eşit şekilde cheesecake'lerimi paylaştırıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 160 derecelik fırına göndereceğim. Evet.